Bankaların müşterilerine yansıtacağı ücretler 20 kalemle sınırlı ancak fark edilmeyen bir komisyon daha var. Bazı bankalar otomatik ödeme talimatına bağlı faturaları tahsil ederken komisyon alıyor. Kesilen para 1-1,5 lira civarında, az görünse de bu toplamda çok büyük miktarlara ulaşıyor.
Önce ufaktan başladılar. 1,5 lira gibi, 2 lira gibi.
Almamaları lazım tabii.
Ama alıyorlar. Bankalar otomatik ödeme talimatında olan her fatura için ayrı ayrı ücret alıyor.
Kredi kartı ile verdiğimiz otomatik ödemelerde bile komisyon almaya başladılar.
Haberiniz var mıydı?
Var.
Hak etmedikleri bir paraymış.
Öyle düşünüyorum.
Aslında tüketici cep telefonu, su, elektrik, doğalgaz gibi ödemelerinden kesilen komisyon ücretini fark etmeden ödüyordu. Çünkü bankalar komisyon ücretini 1 lira ya da 1,5 lira olarak faturaya yansıtıyordu.
Sadece 1,5 lirayla kalmadı. Baktılar ses çıkmıyor. Şimdi faiz yürütmeye başladılar.
Diyelim ki 100 liralık bir faturanız var. Otomatik ödeme talimatınız gereği bu fatura ödeniyor. Ama faturanın ödendiği tarihle hesap kesim tarihi arasındaki gün hesaplanıyor. O güne aylık faiz işleniyor.
Örneğin sizin fatura ödemeniz ayın 10'unda, hesap kesiminiz 25'inde. 15 gün için size faiz yürütmeye başladılar.
Haberiniz var mıydı?
Hayır, haberim yok. Talimatım var ama kestiğinin farkında değilim.
Şimdi haberiniz var, ne yapacaksınız efendim?
Yine kaldırmam herhalde çünkü onu takip etmek de ciddi bir iş.
Tüketici derneklerine göre bu rakamın ne kadar olduğu önemli değil. Çünkü bankaların yasal olmayan bu komisyonları almaması gerekiyor.
5464 sayılı bank kartları, kredi kartları kanununa göre ek bir bedel yani komisyon alınamaz.
Bankalara komisyon ödemek istemeyenlerin izleyeceği yolsa çok basit.
Tüketici hakem heyetine internet üzerinden başvurarak hiçbir bedel ödemeden bu bedellerin iadesi için karar isteyebilir ve bu karar mahkeme kararı hükmündedir.
Çünkü aslında elden ödemek daha güvenilir ama mecbur kalıyoruz. Gidip bankalarda saatlerce beklemektense otomatik ödemeyi tercih ediyoruz.